Ulaşım Koordinasyon Merkezi kararıyla İnegöl'deki toplu taşımaya zam geldi. Buna göre merkezde çalışan otobüslere %16, Yeniceköy otobüslerine ise %13 zam yapılırken Bursa Terminali ve Şehir Hastanesi'ne gidiş gelişler de zamlandı. İnegöl-Bursa arası yolcu taşıma minibüsü ücretlerine yapılan zamın ardından İnegöl'deki toplu taşımaya da zam geldi. %16 zamla birlikte 3.10 TL olan tam ücret 3.60 TL'ye, 1.65 TL olan öğrenci ücreti 1.85 TL oldu. İnegöl merkezdeki otobüslerin yanı sıra İnegöl'deki Yeniceköy mahallesi arasında taşımacılık yapan halk otobüslerinin fiyatlarına da %13 zam yapıldı. Buna göre 3.35 TL olan tam abonman ücreti 3.80 TL'ye, 2 TL olan öğrenci abonman ücreti ise 2.25 TL'ye yükseltildi. İnegöl Otogarı'ndan şehir merkezine direkt giden otobüsler fiyatlarına ise %11 zam geldi. İnegöl Şehir Hastanesi hattının yeni fiyatları ise şu şekilde oldu. 22 TL olan tam bilet 24,5 TL'ye, 15,5 TL olan öğrenci bileti ise 17,5 TL'ye yükseldi. İnegöl Terminali'nden Bursa Terminali'ne giden araçların ücretleri de zamlandı. Buna göre 14 TL 75 kuruş olan tam bilet 16,5 TL'ye, 8,75 TL olan öğrenci bileti ise 11 TL oldu.